Ahmet Bey. Ahmet Bey, ben size bir şey söylemek istiyordum ama.
Söyle bakalım Ufuk, neymiş söyleyeceğim?
Dün Kerem Bey olayları öğrenince Cem Bey'in evine gittik. Evin önünde bir adam gördük. Şüphelenmiş.
Zeynep'in annesi böyle bir şey yapmaz, tamam mı? Burada başka bir şey var. Kesin, yani kesinlikle başka bir şey var.
Kerem. Kerem karışma hiçbir şeye.
Biri beni takip ediyor. Geçen gün Cem'in evinin önünde görmüş. Ne yapmamı istersiniz?
Gerekeni yap.
Buyurun.
Bir şey yaptın mı? Ne yaptın? Bir şey yaptın mı diyorum. Konuşsana be adam. Tamam. Tamam. Tamam, bırak peşini diyorum sana. Çekil, geri çekil.
Ahmet Bey. Kerem Bey'den. Bana bir plaka göndermiş. Araştır diye. Motosikletmiş.
Tamam, araştır. Ama bulunca önce bana söyle.
Emredersiniz.
Gel.
Plakanın kime ait olduğunu buldum Ahmet Bey.
Aferin Ufuk. Bundan sonrasını bana bırak.
Peki efendim.
Günaydın.
Günaydın Ahmet Bey.
Kerem kalktı mı Nurgül?
Çıktı efendim. Afiyet olsun.
Peki.
Cenaze bugün. Ben mecburen gideceğim. Sen de gelirsin herhalde.
Hayır gelmeyeceğim Sevim.
Neden? Yakın değil miydiniz? Umarım bu konu burada kapanmıştır Ahmet. Ve bir daha da asla açılmaz. Sorup duruyorum, hiçbir şey söylemiyorsun. Eğer bunun altından bir şey çıkarsa, birlikte ne yaptınız bilmiyorum. Ama eğer çıkarsa seni asla affetmem.
Sen kendine fazla güvenmiyor musun? Bu adam konuşursa başıma neler gelir diye hiç endişe etmiyor musun? Ben senin yerinde olsam çok endişe ederdim doğrusu.
Sen beni uyaramazsın. Ben seni uyarırım. Bu da sana ilk ve son uyarım. Sakın bir daha altında kalacağın şeyler söyle.
Beni hafife alıyorsunuz Ahmet Bey. Kendimi güvenceye almadan konuştuğumu gördünüz mü hiç?
Nurgül.
Buyurun Ahmet Bey.
Arabamı hazırlasınlar.
Peki efendim.
Kerem Bey,
Adımı nereden biliyorsun?
babanız için çalışıyorum.
Nasıl yani?
Babanız Cem Bey'i Demet Hanım'ın öldürmediğini düşünüyor. Bu yüzden de beni tuttu. Ama bunun gizli kalmasını istedi. O gün Cem Bey'in evinin önünde beni gördüğünüzde bu yüzden uzaklaştım. Kim olduğunuzu bilmiyordum. Pazar yerinde de aynı şekilde. Farkındayım tabii. Fotoğrafınızı çektim hatta. Babanıza durumu anlattım. Fotoğrafı gösterdim. Sizinle konuşmamı istedi. Artık gidebilir miyim?
Ta- tabii. Bir şey soracağım. Katille herhangi bir şey bulabildin mi?
Maalesef. Abi de bu aramızda kalırsa.
Gel.
Ahmet Bey, günaydın. Nasılsınız efendim?
Sağ ol.
Yardımcı olabileceğim bir konu var mı?
Yok. Çıkabilirsin.
Nasıl isterseniz.
Bir bakar mısın?
Damla efendim, ismim.
Damla, şu bizim turizm şirketinin raporları nerede?
Hangi raporlar efendim?
Cem'in son çalıştıkları.
Polisler incelemeye götürmüştü ama hepsinin kopyası var elimizde.
Tamam. Onları bana getir.
Tabii efendim.
Kendinden başka kimseyi sevmeyen bir adamdan başka bir şey beklenmezdi zaten.
Özür dilerim Ahmet Bey, bir şey mi dediniz?
Sana söylemedim.
Bu geçen ayki raporlar. Affedersiniz. Bu ayki raporları getiriyorum hemen.
Damla, sana bir şey soracağım ama aramızda kalacak.
Efendim? Tabii efendim.
Cem Bey'in görüşmelerini kaydetmek gibi bir huyu var mıydı?
Nasıl anladınız?
Çıkabilirsin Damla. Gerisini ben hallederim. Hemen çık evden. Evet şimdi. Cenaze bugün. Herkes cenazededir. Didik didik et o evi. Sana ne diyorsam onu yap. Çabuk.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyormuşum?
Senin var ya. Öldüreceğim lan seni!
Beni hemen çözüyorsunuz lan.
Ha, başka bir isteğin var mıydı?
Ne var lan bunun içinde?
Ne koyabiliriz sence?
Kediyi koydunuz değil mi? Oğlum siz harbi geri zekalısınız. Süzme salaksınız lan siz.
Yok canım, biz senin kadar cani değiliz. Kedi falan değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.